Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Getting Over It oyununu telefondan bitirmeye çalışacağız. Telefondan. Yüzüm tam orada görünüyor. Sanki beni kovalıyormuş gibi. Neyse de. Neyse de neyse. Hadi bakalım. Oh! Oh! Oğlum buraya bak. Şuna bak ya. Ne biçim. Ücretsiz indirdim ha bu arada. Play Store falan filan mı bilemezsiniz arkadaşlar. Hadi bakalım. Bakın şöyle şey şöyle. Arkadaşlar hani geçen gün ben şimdi burada Minecraft bir şeyler yapacakmışız kelimesini dedim ya. İşte biraz komik oldu değil mi? Donuyor. Arkadaşlar telefon dondu. Aha, tamam, tamam. Hadi bakalım. Alalım şöyle. Hadi. Hayır. Hayır. Bakarsınız isterseniz orada menü görebilirsiniz. Kameraya dokun. Yani. Hayır, hayır. Ama oraya çıkmıştım ben. Aha. Kaydım. Aha. Hadi ne olur Allah'ını seveyim çıkayım. Allah'ım çok uğraşıyorum. Ben bak vallahi benim için başarabilirim arkadaşlar. Daha önce buraya da geçmiştim ama. Arkadaşlar şu çok kay... Aha. Aha da işte zor bölüme de geldik. Evet, tamam. Çok iyi bak, çok iyi. Bak bu tarafa çıktık mı mavi oluyor. Turuncu bölüme geçmeniz için veya koyu mavi daha da yukarı çıkmalısınız arkadaşlar. Ama niye etraf yeşil? Normalde de mavi olması gerek. Çok değişik. Anam! Bak <laughs> bak işte orası zor bölüm. Hı? Hayır ya, hayır ama ya.
Sinir krizine bak. <laughs> Hey, tamam tamam. Evet doğru. Haydi it. Haydi it. Haydi it diyordum. Hani onu, bunu bir kere Luigi oynamıştı arkadaşlar, hatırladınız mı? Hadi ne olur çık. Hadi hayır. Hayır. Hadi, hadi ne? Adam ama bu böyle bir bombanın içinde ne yapıyor? Bakın kendimizi şöyle biraz daha da yukarı itmeliyiz. Hayır hayır hayır. <laughs> Nasıl kaydı? Arkadaşlar buraya buraya ne olmuş böyle? Arkadaşlar bu yol çökmüş mü? Daha önce ne olmuş arkadaşlar bilmiyorum. Dünya nereye olur? Herkes sinirleniyor bu oyunu. Böyle. Hadi bakalım. Oha! Bilgisayardan oynamıyorum, mobilde. Hadi ne olur. Yes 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 yes. Hadi hadi az kaldı az kaldı. Hadi az kaldı. Yeah yeah yes be. Mavi bölüm. Oha lan. Bakın buradan yukarı çıkmak biraz zor mu? Yo hiç de zor değil. Kolay. Nasıl çıkacağım ben? Aha. Çık. Nasıl çıkalım? Arkadaşlar bakın bir yere değmememiz gerekiyor. Herhangi bir yere değdiğim için sanırım düşüyorum. Siz artık söylersiniz bilemiyorum. Ee, şey az rekorderden çekiyorum bu arada. Kamerayı açtım arkadaşlar ben. Bayağı işte normal bir bayağı. Aa bakın bakın. Ha, şimdi anladım. Şey bakın durdurmamız gerek hemen.
Daha da hızlandım arkadaşlar. Bu ne yaz böyle? Beynimizi mi yaktı oyun? Hadi bakalım. Yay. Ne diye bir ses duydum sanki. Siz duydunuz. Aha bakın arkadaşlar, burası çok da kolay değil. Yapmanız gerekenler şöyle buradan böyle atlamanız gerek. Bakın burada bir boşluk var. Bak. En korkutucu zeka şu. Oha oha dur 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 çıktım. Hadi çıktım. Yes hadi. Ay bu kutular niye böyle yukarıda? Hayır ama bu kutular niye böyle yukarıda böyle duruyor? Tutkal mı sürdüler acaba? <laughs>
No. Something filled up my heart with nothing.
Hayır hayır. Oh be.
Someone told me not to cry.
Ucuz atlattık.
Now that I'm older, my heart's colder.
Allah'tan.
I can see that it's a lie. The Arcade Fire.
Oh be, ucuz atlattık arkadaşlar. Elimle bitiriyorum ha bu arada oyunu. Hayır, hayır, hayır. Oh yeah. Dünyanın sonu bitecek mi acaba? Mavi bölümde mi? Dünyanın sonuna geldik sanırım.
Oh, çok şükür, çok. Şükür oğlum, çok şükür. Buradan bak çıkabilirim ben. Ben zekiyim. Zeki bir insan. Bayağı çok çok güçlü bir insanım. Gerçekte. Gerçekten. Dondu yine. Heh, tamam oldu. Aslında. Şöyle yukarı çıksak.
Oh no.
Ya ama lütfen ya. Lütfen ya. Lütfen ama ya. Ne başladı ya? Ya. Ya ama uf ya. Uf. Uf ya. Uf. Oldu iş. Uf. Bu nasıl? Sesin ne anlamı var? Hadi bakalım. Dünya rekorunu kırmak istiyorum. Arkadaşlar niye üzgünüm biliyor musun? Çünkü şey oldu. Düştüm. Aynı yere tekrar geldim. Ya ama hayır. Gözümün arasında bir şey kaldıysa arkadaşlar. O kalma değil geç. Neyse söylemeyeyim. Siz bakın arkadaşlar, bari keyfini çıkartın. Arkadaşlar
I stand amid the roar of a surf-tormented shore, and I hold within my hand grains of the golden sand.
aynı yere yeniden düştük.
How few, yet how they creep through my fingers to the deep, while I weep, while I weep.
Maalesef arkadaşlar. Çıkmayı başaramadık. Yine çıkmayı başaracağım söz veriyorum arkadaşlar.
God, can I not grasp them with a tighter clasp?
Hoşçakalın. Görüşürüz.
Can I not save one?